Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Güneşin de yavaş yavaş yüzünü göstermeye başladığı bu günlerde daha hareketli bir yaşam için yürüyüş, koşu ve bisiklet parkurları sizi bekliyor. İşte İstanbul'un en iyi rotalarını Turizm Günlüğü sizler için hazırladı. Orman esintisi seviyorsanız yeşilin binbir tonu ile karşılaşacağınız bu üç rotada huzurlu bir yürüyüş ve koşunun tadını çıkaracaksınız. Bunun yanı sıra bisikletinizle de güzel bir gün sizi bekliyor. Maçka Parkı'nda koşu yürüyüş parkurlarının yanı sıra içinde bulunan spor aletleriyle de daha aktif bir gün geçirebilir, Emirgan Parkı'nda kahvaltı ve yemek servisinden faydalanabilir, Yıldız Parkı'nda da yapacağınız sporun tadını çıkarabilirsiniz. Her birinde İstanbul'un farklı yüzünü görebileceğiniz bu sahiller, yürüyüş, koşu ve bisiklet aktiviteleri için en güzel ve en tercih edilen alanlar. Yan yana dizilmiş tarihi yalılar mı desek, mis gibi deniz havası mı desek, yoksa geniş parkurları ile sizi sizden alacak mı desek bilemedik. Denize karşı temiz hava eşliğinde vakit geçirmek istiyorsanız bu adresler tam size göre. Şehir yoğunluğundan uzaklaşıp ama şehirden uzaklaşmadan yaz mevsiminde sizi bambaşka bir dünyanın karşıladığı adalar, koşu, yürüyüş ve bisiklet aktiviteleri için biçilmiş bir kaftan. İster bisiklet kiralayın, isterseniz de kendi bisikletinizi götürün. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.